Mekke'nin sıcak ve hareketli sokaklarında güneş kavurucu bir şekilde yükseliyordu. Çarşıların içinde baharatların kokusu birbirine karışıyor, tüccarların bağırışları ve develerin ayak sesleri kulaklarda yankılanıyordu. Bu kalabalığın içinde insanların hayranlıkla baktığı genç bir delikanlı yürüyordu. Üzerindeki elbiseler öylesine zarif ve pahalıydı ki, gören herkes onun Mekke'nin en zengin ailelerinden birine mensup olduğunu hemen anlıyordu. Yüzünde gençliğin verdiği tazelik, bakışlarında ise bir asalet vardı. İşte bu genç, adı dillerde dolaşan Mus'ab bin Umeyr idi. Mus'ab bin Umeyr'in hayatı bolluk içinde geçmişti. Annesi oğlunun her zaman en güzel kokularla bezenmesini, Mekke'nin en nadide elbiselerini giymesini isterdi. Mekke'nin gençleri onu gördüklerinde hem hayranlık duyar hem de kıskanırlardı. Çünkü Mus'ab bin Umeyr'in ayağına serilen dünya, başka kimsenin sahip olamadığı kadar ihtişamlıydı. Fakat bir gün Mekke'de fısıltılar yükselmeye başladı. İnsanların dilinde yeni bir haber vardı. Kureyş kabilesinden bir kişi putlara tapmayı reddetmiş, insanları tek olan Allah'a iman etmeye çağırıyordu. Bu çağrının sahibi Muhammed isimli bir kişiydi. Söylediği sözler Mekke'nin alıştığı düzeni alt üst edecek kadar güçlüydü. Çünkü o, La ilahe illallah diyordu. Mus'ab bin Umeyr, içindeki merakın ateşiyle bu daveti duymak istedi. Gizlice Mekke'nin kenarındaki bir eve gitti. Orada Muhammed Mustafa'yı gördü. Onun yüzünde bir nur, sözlerinde ise tarifsiz bir sükunet vardı. Kur'an'dan ayetler okuduğunda Musab'ın kalbine bambaşka bir ışık doldu. O an anladı ki dünya malı ve gösteriş gerçekte hiçbir şey ifade etmiyordu. Onun kalbi sonsuz bir huzurun kaynağına bağlanmıştı. Ve işte o evde Mus'ab bin Umeyr İslam'a iman etti. Fakat bu karar hayatının dönüm noktası olacaktı. Çünkü annesi oğlunun Müslüman olduğunu duyunca çılgına döndü. Evin kapılarını yüzüne kapattı. Bir zamanların şatafat içinde büyüyen genci şimdi yıpranmış elbiselerle Mekke sokaklarında yürüyordu. İnsanlar onu gördüklerinde hayret ediyor. Bu bir zamanların en güzel kokularla süslenmiş delikanlısı mı? Diyorlardı. Musab için bu sözlerin hiçbir önemi yoktu. O artık Allah'ın rızasını arıyordu. Onun için annesinin serveti, Mekke'nin altınları, gençliğin cazibesi hiçbir şey ifade etmiyordu. Çünkü iman kalbine yerleşmişti. Yıllar geçti. Medine'de İslam'ın yayılması için Resulullah bir öğretici göndermek istedi. Seçilen kişi tecrübesiz ve genç olmasına rağmen Mus'ab bin Umeyr oldu. Çünkü o kalbini Allah'a adamıştı. Medine'ye giden Mus'ab ev ev dolaştı. Her yerde Kur'an'ı anlattı, insanları hak dine davet etti. Onun sözleri öylesine tesirliydi ki Medine kısa zamanda iman nuruyla aydınlandı. Ensar sahabelerinin büyük kısmı onun gayretiyle Müslüman oldu. Ve Uhud günü geldi.
Uhud Dağı'nın eteklerinde sabahın serinliği hissediliyordu. Toprak birazdan kana bulanacak, gökyüzü kılıçların şakırtısıyla inleyecekti. Mus'ab bin Umeyr, İslam sancağını eline aldı. O gün Müslüman ordusunun kalbinde bir ateş, gözlerinde bir azim vardı. Savaş başladı. Kureyş ordusu bütün hıncıyla saldırıyordu. Toz bulutları içinde atların kişnemesi, mızrakların çarpışması, tekbir sesleri birbirine karışıyordu. Mus'ab, sancağı dimdik taşırken düşman, onun sancağını düşürürsek Müslümanlar dağılır diyerek üzerine atıldı. Bir kılıç darbesiyle sağ kolu kesildi. Mus'ab hiç tereddüt etmeden sancağı sol eline aldı. Bir başka darbe geldi. Bu kez sol kolu da gövdesinden ayrıldı. Mus'ab acının şiddetine rağmen yere düşmedi. Sancağı göğsüne bastırdı, dizlerinin üzerinde durarak son nefesini verene kadar Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Allah'ın Resulüdür diye haykırdı. Savaş sona erdiğinde Resulullah, Mus'ab'ın cansız bedeninin başına geldi. Onun yüzüne baktığında gözlerinden yaşlar süzüldü. Bir zamanlar Mekke'nin en zengin genci olan Mus'ab, şimdi şehit olarak Allah'ın huzuruna kavuşmuştu. Sahabeler onun için bir kefen aradılar. Fakat buldukları kumaş başını örtse ayakları açıkta kalıyor, ayaklarını örtse başı açıkta kalıyordu. Resulullah gözyaşları içinde şöyle buyurdu: Medine'ye Kur'ân muallimi olarak gönderdiğim genç buydu. Bugün Allah yolunda canını verdi. Allah'a yemin ederim ki bu dünyanın süsü ve ziyneti onun için hiçbir değer taşımadı. Mus'ab bin Umeyr'in hikayesi, nesiller boyunca anlatılacak bir fedakarlık destanı oldu. O bize şunu öğretti: Gerçek zenginlik malda, mülkte ve şöhrette değil, imanla dolu bir kalpte ve Allah yolunda verilen mücadelede saklıdır.